Lan düştüm ya. Of.
Lan bot öldürüyor seni.
Bota mı öldün lan?
Ya o öldürüyor beni şu an.
Lan kim konuşuyor sattım bir de.
Ya bot alıyorum, bot alıyorum. Ya abi bot alıyorum dedim.
Duymadım Bayram.
Lan beni öldürecek dayım öldürmese.
Ne diyor?
Tamam gel.
Ben de M yirmi dört.
Tamam gel.
Ne diyor?
Tamam o zaman drop'tan A V M çıktığında kar benim.
Turun abi A V M'yi sen de kar. Yok Karmal abinin.
Sağlık sıfır. Aslan'a verdim.
O A P var ya A P. Hani nerede adam?
Kız ortada arkanda bir üç beş.
Geliyor. Şuradan çıkacak karşımıza.
Kastı.
Tamam.
Abi nasıl vuruyorsun sen beni hala ya?
Kız sen niye ben?
Oo ben yiyorum ha.
Oğlum Bayram beni bir sislesene, adam nereden vurduğunu anlamadım.
Kas. Gel.
Dayı adamın nereden vurdu?
Yine kas bu.
Bombayı çektim Hasan.
Ona adamda A K var.
Vermeyeceğim.
Bayram tut gari.
Aynen yeni düşecek anasını. Ya düşmüyor. Ne kız?
Gel kız.
Scope var mı?
Yo, Bayram lazer atsana bana ya.
E bana demiyor. Evet.
Holo atacağım da.
Oğlum ben de kullanacağım.
Lan niye dalıyoruz? Kaç lan bunlar bana dalıyor.
Oğlum bir tane lazer at lan.
Kaç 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 kaç.
Malavi iki x var mı sende?
Gel.
Kaç x var Mali abi?
Bana versene.
Ne gel? Ne?
Düşman görüldü.
İkisi de şurada.
Mali abi kaç var?
At. Dört attım Hasan'a.
Kaç mı?
Helal.
Sende kaç x var Hasan?
Ne konuşuyor?
Oğlum versene lan, bende M yirmi dört var Hasan.
M yirmi dört ile Kar doksan sekizin gücünün arasında bir hasar
Ne oldu?
Ya of.
farkı.
Kemal ne diyorsun anlamıyorum ben.
Şunu al buraya.
Hain seni.
Ya bas karışına ya.
Aa yanlış tıkladım.
Tamam.
Dur.
Hain.
O tanesinin ikisini ver, ikisini ver.
Bas karı şunları ya.
Oha ölmedi.
Ağrı kesicinin ikisini ver.
Bas lan bas bas, dayım basıyor.
Aa beni başkası bayılttı.
Geliyorum oraya.
Beni dağdaki bayılttı. Dağdaki. Siste beni, siste beni, siste beni.
Mali abi siperdesin değil mi?
Aynen koş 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 koş.
Allah değil.
Bas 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 geldi burada Canaz. Gir gir içeri. Abi adam geldi.
Abi git lan.
Tut tut.
Akşama doğru oldu.
Biriniz beni tutsun, biriniz beni tutsun. Geliyor. Hasan düşme.
Hasan baygını bitir.
Tamam baygın gitti, baygın gitti.
Geliyor geliyor Hasan arkamızda.
Geldi geldi geldi.
Çok güzel.
Helal.
Aldı aldı aldı. Kaskı gitti.
Arkadakiler var daha.
Hasan'ın kaskı gitti.
Benim yelek.
Kanka dağdan geliyor. Beni dağdan vurdular.
Dayı sende de kasıyor mu? Yok lan.
Şu an deli gibi kastı bende.
Ben
Araba sesi geldi sanki ya.
Bende de aynı.
Sanki arkadan araba sesi duydum ben.
Bence de.
Bak.
Araba adam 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 dayı adam var.
Marked a location.
Adam var. Araba vardı orada.
Abi Şevval abi Şevval.
Aynen. Araba sesi duydum ben ya.
Allah.
Oğlum nerede iniyor manyak?
Neyse siz devam.
Araba.
Geliyor.
İşte bunlar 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 bunlar. Tosalak dikkat et, cover'ın yok. Çok güzel. Öldür öldür öldür. Fişek atmışlar, öldür.
Bitti.
Çok güzel be.
Adamsınız lan.
Ne lan bu?
Geldi.
Araba.
Gel yavrum gel.
Vur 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 vur. Patlayacak vur. Abi vur korksunlar, vur vur korksunlar, vur vur. Yanıyor yanıyor.
Oy!
Nereye gittiler?
Ne vurdum be?
Bilir. Hasan bunlar seni bilir.
Turboya bas, turboya.
Baygını bitir. Tosalak baygını bitir, baygını Tosalak baygını bitir.
Kanka sıkıyorum.
Oğlum. Lan istesem vuramam onu.
Gel.
Mali abi gördün mü?
Geldiler geldiler ağacın arkasında.
Helal kız. Dur
Arabayı getir, arabayı getir, raşlı, arabayı getir raşlayın.
Nasıl tutmuyor?
Dur abi fişeğimizi almadık daha.
Tamam alın siz fişe.
Alan dışı lan.
Sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Ben soldan rush yapıyorum onlara.
Tekrar döneceğiz.
Gel gel gel. Şu orada temiz araba var.
Sahaya açılın. Siz sahaya açılın. Siz sahaya açılın.
Dur dur dayı.
Gelsene. Gel sudan gitmeyin ya.
Şu arabayı alalım.
Kanka arabayı arabayı patlatacak.
Sudan şey yapmayız.
Tosalak bitir onu, bitir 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 bitir.
Oo sıfırmış lan araba maşallah.
Har harikasın ya. Var mı başka?
Koş kız koş.
Var var.
Kolay var koş. Koş kolay var.
Arkadaşları var onun.
Yok gibi.
Var arkadaşı var. Sola gitti bir tanesi.
Siz,
Dikkat edin. Bir tanesi sola açıldı.
siz size girin, size girin.
Araba
<laughs> Morlu abi diyor bana.
aldım.
İşte şimdi.
Bitti galiba.
Vay.
Gitti burası.
Ölmedi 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 ya. Son bir.
Hayır işte.
Son bir.
Evin içinde kanka, evin içinde, evin içinde, evin içinde.
Dur. Dur.
Tut beni.
Tutuyorum. Bekleyin.
Geldi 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 geldi.
Kanka sağdan geldi.
Tamam.
Helal tut beni tut beni ben ölüyorum. Hasan bu sefer beni tutsun ilk.
Dur. Dur. Susun bir. Arkadan gelmez inşallah.
Of sisle bayram direkt.
Hayır eve gir. Direkt eve gir. Eve gir direkt. Direkt eve gir. Sis atma. Direkt eve gir. Evde adam var. Evde adam var.
Üst katta. Tosalak can bas, Tosalak can bas.
Tek tek.
Bombalan abi evi.
Bomba yok.
Atladı.
Balkon. Atlamadı.
Konda. Hasan gel araçlayalım biz.
Bayıldı bayıldı, bas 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 bas.
Çıkma çıkma çıkma. Bomba attım ben oraya. Bas şimdi. Bir bomba daha var, dikkat edin ama.
Of.
Helal beni tut.
Kanka ona Hasan, ona da Hasan bayıldı kanka.
Bayram beni tut.
O...
İkisinde de kamuflaj var.
Tamam. Ben çıkıyorum, sen şey yaparsın, anlarsın. Lan bu takımdan çıktı. Oyundan çıktı. Takım nereden çıktı?
Sesim geliyor mu?
Yavaş çağır şunu, çağır çağır.
Ya nasıl ya?
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Tamam.
Hayır
Geliyor bayram.
Nerede?
çıkacaktım zaten. Ablasını alsana.
Drop'un arkasında var.
Drop'un arkası.
Arabanın orada drop'un arkasında. Kanka, kanka ayağına sık, ayağına sık, ayağına sık. Çok güzel. Tamam öldü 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 öldü.
Tamam alamadım.
Öldü mü onlar?
Öldü öldü. İkisi de öldü ikisi.
Son kişi.
Kanka biri kanka biri
Win
Aha.
sö
of mükemmel.
Bitti. Alan dışına öldü.
Win of that your fiend.
Elinize sağlık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar.